Çalışanların sosyal haklarının tartışıldığı, hukuki çözümlerinin arandığı, yol gösterildiği programımıza hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi konuğumuz bu haftada Avukat Gökçe Yabuloğlu. Gökçe Yabuloğlu özellikle finans sektöründe birçok önemli davaları kazanmış başarılı bir hukukçu. Gerçekten dev bankaları e, işçi hakları konusunda mahkum ettirmiş değerli bir avukatımız ve bunun tecrübelerinden faydalanıyoruz. Gökçe Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ee, Gökçe Hanım, şimdi biliyorsunuz E Y T çıktı ve E Y T ile ilgili e, emeklilerin, bazı emeklilerin zorla emekli edilmesi söz konusu. Bazı emeklilerin, ki ben burada biraz finans sektörüne girmek istiyorum, bazı çok büyük bankaların, işte mesela e, bir iki banka emekliyi çalıştırabileceğini açıkça beyan etti. E, ancak daha birçok banka emeklinin E Y T'li geldiği gün e, çalıştırmayıp çıkışını veriyor, emekli şeyini ödüyor ve onu belki de en genç yaşında, en verimli çağında e, sistem dışına atıyor. Şimdi burada size iki aşamalı bir soru sormak istiyorum. Bir, E Y T'li olup da iş yerinde tekrar çalıştırılacak kişilerin neye dikkat etmesi lazım?
Tabii.
Yani ben mesela diyelim A bankasındayım ya da B finans kuruluşundayım. Burada çalışıyorum ve iş yerim beni E Y T'li olarak e, emekli edip tekrar çalıştıracak. Burada dikkat etmem gereken bir husus var mı? Yoksa normal sistem devam edecek mi? İkincisi, bazı iş yerleri çalıştırmak istemiyor. Bu çalıştırmak istemeyen iş yerleriyle ilgili e, ne yapılması gerekiyor? Yani bu konuda dikkat edilmesi gereken hususlar var mı? Bu konuda bilgilerinizi almak istiyorum.
Tabii, e, burada E Y T'li olmak demek o kişinin çalışma şartlarının ağırlaşacağı, ücretinin düşeceği, yan haklarının kısıtlanacağı gibi bir anlam doğurmamakta. Kişi aynen mevcut genel zamlardan, mevcut genel primlerden, mevcut yan sosyal haklardan yararlanmaya devam ederek çalışması gerekiyor. Yani bu haklar muhafaza edilmeden zaten bir çalışma söz konusu olursa çalışma şartlarında esaslı değişiklik gündeme gelir ve işçinin yazılı rızası alınmadan böyle bir değişiklik yapılması hukuken mümkün değildir. Yapıldığı takdirde zaten işe iade davaları, haklı fesih nedenli işçilik alacağı davaları gündeme gelir.
Yani şunu mu demek istiyorsunuz? Bir işçi, çalışan, sen E Y T'lisin, E Y T kapsamına giriyorsun, ben seni zorla emekli ede-, edeceğim diyemez. Doğru mu?
Tabii ki diyemez. Ee, yani dediği takdirde bunun karşısına hukuk çıkar. Yani hiçbir şeyi kesin yapamaz, edemez demek gerçekçi değil zaten. Yaptığı takdirdeki hukuki yaptırımları konuşabiliriz biz burada sizinle. Yani bir kişinin emekli olması demek doğrudan bir işten atılma sebebi değildir.
Emeklilerin işten çıkarılması şu noktada çok işverence savunma gerekçesi yapılan bir nokta var. Biz küçülmeye gideceğiz. Öncelikle emeklileri çıkarmayı tercih ediyoruz. Buna Yargıtay tarafından da sosyal seçilim ilkesi deniliyor. Orada aynı standartlarda çalışan genç işçiler yerine emekliliği gelen personelin çıkartılması birazcık hukuka uygun görünüyor ama onun da şartı şu: gerçekten bir küçülme var mı ve yeni işçi alımı yapılmış mı bu emekli edilenler çıkarıldıktan sonra, bunlara bakılıyor. Siz emeklileri biz küçülüyoruz diye çıkartıp üstüne yeni insanlar alırsanız bu işe iade davasında işverenlerin karşısına direkt olumsuz olarak çıkacak bir durumdur. Yani emekli olmak demek doğrudan işten çıkarılmak için bir haklı sebep değildir.
Ee, bunu çok iyi anladık. Fakat bir başka problem var. Bu da yine finans sektöründe çok karşılaştığımız için belki diğer sektörlerde var ama ikale ile e, iş akdinin karşılıklı sonlandırılması uzlaşmayla.
Hı hı.
Burada da genel olarak şu kanı var. E, geçmiş yıl zamları e, ya da geçmiş dönem zammı ya da emekli, e, işten ayrılmayla birlikte doğan hakların ödenmemesi.
Hı hı.
Bu konuda çalışanın nasıl hakları var? Ne yapması gerekiyor? O ikale aşamasında ne yapması gerekiyor? Bu konuda da biraz bilgi verebilir misiniz? Aydınlatabilir misiniz?
Tabii ki bazı ihlallerde yapılacak şey çok açıktır, durum çok bellidir. Örneğin on Temmuz itibariyle siz ikale ile işten çıkarılma hususunda işvereninizle mutabık kalmışsınız. Ama sendika veya çalıştığınız yerin kendi takdiriyle enflasyonun, maaşların eritilmemesi için yapılan zamlar oluyor. O maaş zammı bir Temmuz'da yapılıp da siz on Temmuz'da çıkıyorsunuz, on gün sonra işten ayrılıyorsunuz diye o size uygulanmadan sizin hak edişleriniz ödenirse bu bir ihlaldir. Her ne kadar ikaleyle işten ayrılmış olursanız olun, burada zam farkından doğan işçilik alacağı hakkınız gündeme gelir. Dolayısıyla sizin ayrıldığınız tarih itibariyle genel bir zam uygulaması varsa hak edişlerinizin kesinlikle bu bedeller üzerinden hesaplanması gerekiyor. Buna dikkatle, dikkatli bir şekilde çalışanların incelemelerini, irdelemelerini, bir soruları olursa da bunun üzerine gitmelerini, araştırmalarını tavsiye edebilirim. Çünkü çok fazla dava var zam farkı alacağından doğan ve genellikle de büyük bir yüzdeyle olumlu olarak sonuçlanıyor.
Peki zam demişken bir de yıl sonu primi ya da o yılın primi ya da bankacılık tabiriyle jestiyonları var.
Hı hı.
Şimdi özellikle sizin de baktığınız bir dava vardı ki orada siz burada büyük bir hukuk zaferi dev bir bankaya karşı kazandınız. Bu konuya eğilmek istiyorum. Yani bir e, üst yönetici, çünkü üst yöneticiler de aslında aynı muameleye e, muameleyle karşılaşılıyor. Yani sen üst yöneticisin, alt yöneticisin diye bir şey yok. İşverenin bakış açısı Türkiye'de maalesef e, işçinin aleyhine bir durumu var. Özellikle hak edilmiş prim ve jestiyonlar.
İşten çıkartılmayla birlikte verilmiyor. Ki bu konuda da sizin elinizde emsal kazanılmış bir davanız var.
Hı hı.
Bu konuda bu sorunla karşılaşan ya da karşılaşacak çalışanlara nasıl bir yol tavsiye ediyorsunuz? Ne yapması lazım? Onu adım adım daha işten çıkartılma sürecinden bir öncekiyle başlar mısınız?
Hı hı. Bu prim, jesyon, bazı kamu bankalarında temettü, kar payı, e, ikramiye adı altında işçiye yapılan ödemeler, e, işçi işten ayrılırken, istifa ederken veya iş akdi feshedilirken ödenmiyor. Ödem, e, ödenmeme gerekçesi de şu şekilde izah ediliyor işveren tarafından. Biz bu primleri Haziran'da ödeyeceğiz ama sen Mart'ta ayrılıyorsun. E, geçen yılın primi Haziran'da ödenir. İşçi eğer prime hak kazanılacak yıldaki tam bir çalışmayı e, yapmışsa, yani o yıl boyunca çalışmasını yapmışsa çıkış anında e, yani primlerin ödeneceği zamanda işçinin çalışmasına gerek yok. O primler Haziran'da ödenecek olsa bile işçi Haziran'da çalışmıyor olsa dahi hak edilen yılda tam çalışmış mı çalışmamış mı ona bakılır. Tam da çalışmış olmasına gerek yok. Çalıştığı yıl oranında e, bir prim ödemesi kendisine yapılması lazımdır. Hani bu konuda ben kesinlikle kişilerin e, haklarının arkasında durmasını, ben o çalışma yılına ilişkin tam bir çalışmamı gerçekleştirdim. Prim o çalışma yılında tam olarak çalışmakla ortaya çıkar gibi bir duruş sergilemelerini tavsiye ediyorum. Çünkü Yargıtay'ın görüşü bu yönde. Prim ödendiği zaman çalışmanıza gerek yok. Özetle o e, prime ilişkin yıldaki çalışma şartlarını sağlamanız ve çalışmış olmanız yeterlidir.
Yani Gökçe Hanım, şunu söyleyebilir miyiz? Ben iki bin yirmi iki yılı içerisinde full çalıştım ya da part time çalıştım. Yani yılın onuncu ayına kadar çalıştım. O yılın primini iki bin yirmi üçte dağıtılan, yani yirmi iki primini almaya hak kazanıyorum.
Evet.
Yani illa on iki ay çalışmak zorunda değilim. Doğru mu?
Değilsiniz. Çalışmanız oranında bunun Kıstelyev usulü denilen bir usulü var. O şekilde çalışmayla orantılı olarak ödeniyor. Bir tam yıl çalışana rakamsal olarak otuz bin ödeniyorsa on ay çalışana da otuz bin on ikiye bölünür. Ne eder? iki bin beş yüz çarpı on, yirmi beş bin lira gibi ödeme yapılması gerekiyor. Çalışmayla orantılı bir şekilde. iki bin yirmi üç Mart'ta ödenecekse kişinin iki bin yirmi iki yılında tam çalıştığı için iki bin yirmi üçte o prim ödenirken orada çalışma zorunluluğu yoktur.
Peki son soruma geliyorum. Bu soru çok önemli. Gerçekten yine finans sektöründe, bankacılık sektöründe o kadar çok karşılaşıyoruz. Paramedya'ya bu konuda çok ciddi anlamda sorular geliyor ve ben de bu soruları size sormak istiyorum.
Cezalandırma yöntemi, istifaya yönlendirme gibi yöntemlerin ana silahı uzak yere tayin konusu Gökçe Hanım. Çünkü bakıyoruz ki hamile bir kadını İstanbul'da e, Avcılar'da oturanı Pendik'e, Pendik'te oturanı Sarıyer'e, böyle çapraz saçma sapan bir tayin ya da işveren sizi beğenmedi, sizi göndermek istiyor ama bunu tayinle yapmak istiyor. Bu işin kuralı nedir? Burada ben Avcılar'da otururken işverenim beni Pendik'e yollayabilir mi?
Bunda da kesinlikle yollayamaz demek mümkün değil. Evet, size böyle bir tayini dayatabilirler. Siz bunu kabul etmediğiniz takdirde iş akdinizi haklı nedenle feshedebilirsiniz. Çünkü eğer siz Avcılar'da çalışırken ve eviniz oradayken daha yakın bir şube varken sizi yakın şubedeki uygun pozisyona vermek yerine uzağa göndermek işverenin takdir yetkisini kötüye kullanmaktır. Ve işçinin de burada yol masraflarını, günlük yolda geçen süresini artıracağı için çalışma koşullarında bir ağırlık meydana getireceği için işçi açısından esaslı değişikliktir. Burada işçinin yazılı onayı alınmaksızın bu değişiklik uygulanamaz. İşçi yazılı onay vermedi, haklı fesih yaptı, gitti. Bu durumda kıdem tazminatı talepli davasını açabilir. Ya da işçi e, beklemeden, haklı fesih yapmasını beklemeden işveren iş akdini on sekizinci maddeye göre feshettiği takdirde bir işe iade davası açılır. İşe iade davasında bu değişiklik gerçekten gerekli miydi? Bu işçiye daha yakın, daha makul bir yer var mıydı? Bu işçi dışında buraya biri alındı mı gibi e, ayrıntılı bir şekilde araştırma yapılıyor mahkeme tarafından. Yapılan değerlendirmede bunun gerçekten e, gereksiz ve daha yakın bir yere yapılabilecek bir tayin olduğu mahkeme tarafından saptanırsa burada işverenin e, bu tayini haksız bulunuyor. İşçi e, işe iade oluyor ve parasal haklarına da kavuşmuş oluyor. Yani e, hiçbir avukatın burada işçi kes, işveren bunu kesinlikle yapamaz, öyle bir şey mümkün değil demesi mümkün değil. Biz olduğu takdirde olan e, hukuksal haklarınızı ve yaptırımlarınızı konuşabiliriz. E, esaslı değişiklik ve işe iade davası gibi önemli sonuçları olabiliyor bu uzak tayinlerin.
Gökçe Hanım, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sizin de çalışma hayatına dair sorularınız varsa, kafanızda tereddütler varsa, iş yerinde yaşadığınız problemler varsa e, Avukat Gökçe Yabuloğlu bir sonraki programımızda yanıtlayabilir. Lütfen bize yazın.